Arkadaşlar, The Universal Gaming'in beşinci bölümüne hoş geldiniz. The Universal Game gururla sunar. Bizim üç dingil, yok iki dingil yani, yolda başkana rastladılar. Ve ineği görünce inek mi der ve bu üç kamil aynı anda ona bakar. Hemen geliyoruz. Evet, geldik. Oğlum, yumurtamız nerede bizim? Oldu lan sana başkan. Ağzını burnunu kırarım seni manyak. Kaçalım biz en iyisi. O ineğe zarar gelse seni öldürür. Bence o inek normal. Sana yardım salak. Sakın o ineğe dokunmayın. Sizi öldürür. Al size bir. Lan lan lan. Lan üçünüz üç dingil aynı kardeş misiniz kardeş? Martı gibi kaşlarınız var. Kamil herifler. Deli ediyorsunuz insanı ya. Sinir ettiniz. Bu inekler. Ne? Oh my god. Kaç. Evime girdiler. Lanet olsun herif. Maceramızın sonu mu? Bunu bir başka bir bölümde göreceğiz. Galiba. Öldü. Geri zeka. Ben ölüyorum. Kalk ayağa. Kalk ayağa, bir şey mi oldu? Ne bağırıyorsunuz lan bana? Hemen de ba yumurta. Ulan bizim dingiler. Aa, o inek değil mi lan bu? Aman. Yine girdi. Yakalayın o manyağı. Aman tanrım, tanrımız geldi. Oley oley. Yaşasın. Kitap aldık. Öldü. Bizim martı kaçtı. Hayır. Maceramızın sonu galiba arkadaşlar. Evet öyle. Oh my god. Başka bir bölüm sonra. Bunu bir başka bölümde göreceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar.